Bu ne?
Evet, hepimiz biliyoruz ki beş dakikada değişir bütün işler. Ama şunu biliyor muydunuz? Bir harfle de değişir. Daha öncelerde tek bir harfle bir şarkıyı mahvetmiştik. Ve bu sefer de sizden tek bir harfle bir filmi mahvetmenizi istedim. Ve işte cevaplarınız. Gun Forrest Gun! Bunu yazanın libertaryen olması, Entry Nick uyumu. Kosun Paşa. Bunu yazan Tosun. Harry Potter. <laughs> Recep İvedik. Böhöhöhöhöt. Hulk. <laughs> İnanılmaz Hulk. Hulk yeşile döndü. Durum tehlikeli. Süslüm. Süslüm Gürses. Annenizi saklarken. Saklayıp gömeceksin. Dünyayı kurtaran amın oğlu. <laughs> İki harf değiştirmişsin ama izin vereceğim. Irony Man. <laughs> İlginç bir karakter olurdu.
Afiyet olsun Devils, görüşürüz.
Yeşil yok. E- X-Men. Yani bir diğer bilinen adıyla Scott Pilgrim dünyaya karşı. Green'in elli donu. Green'in el limonu. Eri'nin elli tonu. <clears throat> Amog. Dönüş kulübü. Geleceğe dönüş mü? Büzüklerin efendisi. Diğer hepsine hükmedecek tek bir Oppenheimer. <laughs> Yalnız canon olarak da uyumlu gerçek hayatla.
Oppenheimer.
Oppenheimer bayağı kişiyi öpmüş duyduğumuz kadarıyla. Fat and Furious. Şişko ve öfkeli. Tanıdık geldi. Hazlı ve öfkeli. Yani yatak kıran. Anti-man. Adam düşmanı. Erkek düşmanı. Her sekiz Mart'ta çatıya çıkıp uluyor. Light Club. <laughs> Birinci kuralımız kimseye bahsetmeyeceksin yoksa küseriz.
Au.
Arka sokuklar. Badman. <laughs> Yani Hancock. Bitman. Anne. Bitti.
Öp.
Cesaretin bedeli. Yani Türkiye. Türkiye'nin son doksan yılı bir belgesel.
Esaretin bedeli.
Kars. İl olan. on üçüncü kuma. Koleksiyon mu yapıyorsun hacı? Cum'dan kale. Saygı duydum. The Bitcher. Süper mal. Hanımefendi güvendesiniz. Gerizekalı geliyor. <laughs> Acabalar. Derin bir filmdir. Muhterem Yüzyıl. Kürtler Vadisi.
Arka plan.
İki harf değiştirmişsin ama hadi kabul et. Yeşil Sol. <laughs> Işıkları kapa patron. Çok karbon ayak izi harcıyoruz. Squid Game. Kim daha uzağa? İhtiyarlara yem yok. Anne with a D. Ben anneni ezen o kamyonun şoförüyüm. Forest Pump. Bas Forest bas.
<laughs>
<coughs> Kayıp balık Memo. Bizim Memo'yu kaybetmişler.
Eyvallah Umanka.
Araplar. <laughs> Sürekli yana kalkıp gidiyorlar değil mi? Issız anam. Assassin's Creep. Çok mantıklı düşününce.
Assassin's Creed.
Sinsi sinsi peşinde dolaşıyor falan. Kendini belli edemiyor hiçbir yerde. Ya Stalker ikisi de. Assassin de Creep de. Sad Max. Maximum Sad. Yani depresyon. Avengers. <laughs> Dune. Döl gezegen ya da çöl gezemeni.
Avengers'a da Avenger, Avengers.
Soy Story. Kanlı Nigar. <laughs> İ- İran Man. Ey kufiya nebi vefa. Emruz ma şuma.
Oyun yayını yarın değil mi? Ben yarın yokum.
İnselşın. İnsel içinde insel.
Kartlar Vadisi.
Kurtuluş yok. Ege Yusuf. The Bitch. Bayat güzeldir.
The Beach.
İkna etmeye çalışırken ebeveyn. Lord of the Pings. Film Türkiye'de geçiyor. Wal Walg. Prison Freak. Joker mi? on üçüncü Cum... Clockwork Orange. Ayıp edenler kulübü. Sen harbi ayıp ediyorsun yani. Babam v oğlum.
Ayıp ediyor ha.
<laughs> Batman ve Superman. Siyonist. Piyanist değil mi bu? <laughs> Ya bir de adam da Yahudiydi.
He, ben yarın yokum.
Ya Allah kahretsin. İki harf değiştirmişsin ama güzeldi. Ucuz Woman. Gripin elli tonu.
Ucuz woman.
Esaretin bedelli. <laughs> Amerika'da parasını verip çıkıyorlar ya bazen. Senin esaretin bedelli kardeşim. Nerminatör. Kredi Kruger. Rüyalarında borçlarını hatırlatıyor sana.
<laughs> Ay.
Valla? Valla mı? The Lion King. <laughs> Ters
Kanka zaten borç olunca rüyalarımıza giriyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Sizde oluyor mu? Ben böyle mesela borçlandığımda rüyalarıma falan giriyor ya. Vampirli oyunu oynamadım. Vampirli oyunu indirdim. Bugün oynayacaktım ama Tukan açacağı için, yani açacak herhalde, bilmiyorum. Instagram baksanıza yazmışım bir şey. O yüzden şey yaptım. Ee, pazar günü erteledim oyunu. Açıyor mu? Bak Berat'a söylemiş. Berat açıyor. Uyuyamıyorum. Vallahi benim de rüyalarıma giriyor ya. Borç kötü. Açıyor mu, yazmış mı?
yüz. Selvi boylum A I yazmalım. Sanal kız arkadaşına aşık oluyor. Aşk binary yaşanıyor güzelim. Eyes wide shit. Fetiş bin dört yüz elli üç.
Açacak diyenler nereden biliyor?
<sighs> Duvara delemedik bir türlü ya.
Ya o gün söyledi açacağım diye de. Mesela bak Esilok falan açacak demiş. Onlar biliyorlar demek ki. Vampir oyunu pazar günü, Kanzlar cumartesi günü Fulya abla kocasına hizmet edecek. <laughs> Ya arkadaşlar, biliyorsunuz ki kocasına hizmet etmeyen kadın kadın değildir. Ay tövbe yarabbim ya. Tövbe yarabbim ya. Şimdi bu arada şeyi bilmeyenler, neydi onun adı? Konuyu bilmeyenler beni öyle birisi zannedebilirler de. Böyle bir şey değil arkadaşlar. Dün gece çok enteresan bir şey yaşadık. Batecim dördüncü ayımız kutlu olsun. Kesene bereket. Allah'ım gani ganisini versin sana. Çok teşekkür ederim. Dün gece miydi? Harbiden ya. Ben bilmiyorsun. Dün gece arkadaşım bir tanesi geldi. Dedi ki e, bu yaşta dedi kocana dedi hizmet edeceğine burada ne yapıyorsun falan dedi. Sonra başka birisi geldi. Çete seslendi. Dedi ki bunu dedi seyretmeyin dedi. Tanzi denen kişiye ve dedi herkese söylüyorum dedi. Bunu dedi seyretmeyin dedi. Kocasına dedi hizmet etmeyen dedi kadın dedi kadın değildir dedi. <laughs> Vallahi yemin ederim.
Yani o yüzden ben yarın yokum. Hizmet etmeye gideceğim. İzlemiş olabilirim onu, hatırlamıyorum. Dün, evet dün çok epik bir geceydi ya. Çok farklı şeyler yaşadık.
Ya bu gülleleri diyorum daha büyük yapalım.
Tukan bilmiyorum.
Gemiler var ya karadan yürütün. Aa. <clears throat> Devam ediyoruz.
Sorun var, kocam yok.
How I Met Your Mother.
Kocam nerede kız?
Ha, Home Alone. <laughs> Sikcin. Aa. Her şey bok güzel olacak. Sen daha bekle. on iki kızgın aday. Çok olası. Çok olası. Life of Peach. Yazar Hakan Günday. Uzay Solcuları. Tabii ki de base'leri Kızıl Gezegen Mars'ta. Kung Fu Pampa. yedinci koyuştaki mucize.
<laughs> Falan.
Ah, Kurtlar Vadisi Pussy.
Bu kötüydü.
Of. Volume. World War N. Birisi N kelimesini söylüyor ve savaş buradan çıkıyor. Adalet peşimde. Tek bir harf nasıl değiştiriyor anlamı ya. Esaretin Bedevi. Babam versus oğlum. on üçüncü Cum. Karı Şövalye. Joan of Arc mı? The Jumhead Show. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Kurtlar Vadisi. Ee, bu ne? Spider lan! Örümcekten korkan bir adam hakkında bir film.
<laughs>
Spider lan! Amele. Amelie. John Deck.
Emily'yi.
Fart and Furious. Tüzüklerin Efendisi. Ayıp. Balık Nemo. Darbe. Dabbe. Dune. Çöp gezegeni. Wall-E yani. Mad Max Fury Road.
Ay ne güzel esiyor.
Yok arkadaşım. Ya da yok arkadaşım. Baldızlar Arası. Recep İşedik. Breaking Bad. Ve son olarak President Evil. <laughs> Herhangi bir şey söyleme, herhangi bir şey söyleme, herhangi bir şey söyleme. Pekala, bu video ayırdığımız vakit bu kadardı. Bir sonraki video için size şöyle bir sorum var. Cevaplarınızı YouTube'dan ya da Twitter'dan verebilirsiniz. Yorumlarınızın ön plana çıkması için katıl tuşuna basabilirsiniz.